Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının 13. dersindeyiz. Ruhun terbiye usulleri nelerdir? Önemli bir konu, önemli bir ders. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Öncelikle şunu söylemeliyiz ki, ruhun terbiyesi için dört şey lazımdır. Birincisi, ruhun evham ve hurafelerden temizlenmesi. İkinci olarak sahih bilgilerle donanması. Üçüncü olarak güzel ve iyi ahlak ile kaynaşması ve tanışması ruhumuzun. Dördüncü olarak da akaidin tashihi, yani temiz bir itikada sahip olmak gerekmektedir. 12. dersimizde ifade etmiştik. Ruh hislerimizi, düşüncelerimizi, irademizi ve yaptığımız fiilleri idare eden, yönlendiren güçtür. Hisler, kızgınlığımız, sevinçliğimiz, hüznümüz, mutluluğumuzu ifade eden hislerimiz. Bunu yönlendiren ruhtur. Düşüncelerimizi yönlendiren ruhtur. Kontrol ruhtadır. İrademizi ve yaptığımız fiilleri yönlendiren de ruhtur. Dolayısıyla hislerimizin terbiyesi ruhumuzun terbiyesi demektir. Şimdi bu konuyu biraz daha açmak istiyoruz. Hisleri terbiyeden maksadımız temayülat dediğimiz meyillerimizin ve kalbimizin itidal üzere olması, aşırılıktan sakınmasıdır. Vicdanımızın temiz kalmasını sağlamaktır. Bunu da sağlamak için ruhumuzdaki hissiyat-ı haseneyi daima teşvik etmek gerekmektedir. Hissiyat-ı hasene, güzel hisler.
Bu da fiillerle, amel ile mümkündür. Doğruyu, hayırlı olanı, faziletli olanı sevmek ve istemek gerekir. Bu ulvi ve yüce duygular bunlara meylimizi arttırır ve besler. Sonuçta fiillerimizde bu değerler ortaya çıkar. İşte bu hisleri canlı ve diri tutmak ve her fırsatta kendimizi hissiyat-ı haseneye yönlendirmeli ve bunu göstermeliyiz. Güzel fiillerimizle, hal ve davranışlarımızla takviye etmediğimiz hislerimiz, işlemeyen makinenin pas tutması gibi kuvvetten düşer, asli, duru ve güzelliğini kaybeder. İnsanın niyeti ne kadar güzel ve iyi olursa olsun, bu tek başına yeterli değildir. Fiil ile desteklenmesi gerekir. İslamiyet'te ibadetlere ve evamire, emirlere fiilen imtisal ne kadar kuvvetli olursa inancımıza ve vicdanımıza etkisi o derece kuvvetli olur. İbadetlerde gösterilen zaaf ve tembellik inancımıza da yansır. Demek ki dini hissiyatımızı pekiştirmek için feraizi ilahiyeye, ilahi olan farzlara ve evamir-i diniyeye ittiba icap eder. Dini emirlere uymak gerekir. Davranışlarımız, fiillerimiz Allah'ın istediği şekilde olunca da güzel hisler ve iyi duygular canlanır, kuvvetlenir. Fiilimizin hislerimizi beslediğini zaten geçen dersimizde söylemiştik. Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadisi şerifte en faziletli amel nedir ya Resulallah diye Peygamberimize sorulduğunda Peygamber Efendimiz "Efzalul a'mali edvemuha ve in qalle" buyurmuştur. Buhari'de Rikak bölümü 18. hadisi şerif. En faziletli amel az da olsa devamlı olan ameldir. Az da olsa sürekli ve devamlı yapılan ameldir buyurmuştur Peygamberimiz.
Devamlı yapılan amellerin kalbe ve inancımıza tesiri kuvvetli olur. Sebatsızlığın ve devamsızlığın ise bir hastalık olduğunu bilmemiz gerekir. İkinci olarak ruhumuzu, hislerimizi temiz tutabilmek ve koruyabilmek için hissiyatı seyyiyeyi haseneye dönüştürmemiz gerekir. Kötü hislerimizi güzel hislerimize dönüştürmemiz gerekir. Kötü ve çirkin hisler ruhtaki kötü meyilleri de arttırır. Onun için önce kendimizi tanımalıyız. Meyillerimizi, hazlarımızı, zevklerimizi kontrol etmeliyiz. Ve sürekli ibadetlerle, emir ve yasaklara uyarak hissiyatı seyyiyeyi haseneye dönüştürmeliyiz. Burada en çok dikkat edeceğimiz husus, hata ve kusurlarımızı, yanlışlarımızı itiraf edip kabul etmektir. Bu çok büyük bir terbiye metodudur. Hata ve kusurları itiraf etmek, kötü ahlakın önüne geçmek, nefsani arzularımızın tümüne muhalefet etmektir. Bu nefisle yapılan bir cihattır ve en büyük cihat budur. Mesela aleyhimizde bile olsa doğruyu söylemekten çekinmemeliyiz. Çünkü yalan ruhi bir hastalıktır. Onun için dinimiz bizi devamlı doğru sözlü olmaya yönlendirir. Kurtuluş doğruluktadır. Binaenaleyh hata ve kusurun gizlenmesi, bastırılmasının sonu ahlak bozukluğuna götürür. Hatalarına mazeret üreten kişi kendini aldatır. Ondan ciddiyet ve temiz hisler ortaya çıkmaz. Hislerimizin temiz kalması için üçüncü olarak yapmamız gereken hiddetli, sinirli, heyecanlı olduğumuzda kendimize sahip olmalı, nefsimize hakim olmalı, hiçbir karar almamalıyız ve icraatta bulunmamalıyız. O sinirli ve kızgın halimizle.
Bu davranışı da meleke haline getirmeliyiz. Sürekli aynı davranışı takip etmeli ve bunu kovalamalıyız. Bakın Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki: "Ve izâ gazıbe ahadukum felyesküt." Sizden biriniz kızgın olduğunda sussun. Yani bir karar almasın, bir eylemde bulunmasın. Hata yapma ihtimali çok yüksektir. Başka bir hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kızgın olduğun zaman insanlarla herhangi bir muamelede bulunma. Evet, kızgınlıkla nefsi emmarenin galeyanı ve heyecanı anında karar vermek ve icraatta bulunmaktan bizleri men etmektedir bu hadisi şerifler. Yanlış kararlar almamıza, kalp kırmamıza sebep olur. Bizler yanlış vadilere sürükleniriz. Çünkü fikirlerimizin, düşüncelerimizin fiillerimizi etkilediğini geçen haftaki dersimizde söylemiştik. 12. dersimizde bu konuları işlemiştik. Hislerimizin temiz kalması için dördüncü olarak fıtratımızı korumalıyız. İnsanların fıtratında bulunan fazilete, hayır ve iyiliğe karşı bir meyil, şer ve kötülüğe karşı tabii bir nefret vardır. Her doğan çocuk bu fıtrat üzere doğuyor. Kalbi selim, vicdanı hakim denilen bu his her insanda tohum halinde mevcuttur. İşte bu fıtri olan hissi yeşertmek, canlandırmak, inkişaf ettirmek önemli bir vazifedir. Hislerimizi korumamız için, temiz ve duru kalmaları için. Fıtratı bozmadan korumayı başarırsak, o bizi daima doğruya götürecek ve doğruyu gösterecektir. Ahirette de bize fayda sağlayacak olan bu kalbi selimdir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde buyurmuştur ki, biliniz ki bedeninizde bir et parçası vardır. O iyi olursa bütün beden iyi olur. O bozulursa bedenin tamamı bozulur. Biliniz ki o et parçası kalptir. Kalbi manevidir. Buhari'de İman bölümü 38. hadisi şerif.
Bu kalbi maneviyi fiil ve davranışlarımızla korumalı ve temiz tutmalıyız. Şuara suresi 88 ve 89. ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Kıyamet günü ne mallarınız ne de evlatlarınız fayda vermeyecek. Ancak temiz bir kalp ile Allah'ın huzuruna geldiysek o müstesna. Bu temiz kalp de kalbi selimdir, fıtratı bozulmamış olan kalptir. Değerli kardeşlerim, hislerimizin korunması için bu dört başlıkta açıklamalar yaptık. Başlıklar halinde söylersek, hislerimizi korumamız için birincisi, hissiyatı haseneyi, güzel hislerimizi teşvik etmeliyiz. Bu da fiillerimizle olur dedik. İkinci olarak hissiyatı seyyiyeyi, kötü hisleri de hissiyatı haseneye dönüştürmeliyiz dedik. Bunun için de hata ve kusurlarımızı, yanlışlarımızı itiraf edip kabul etmeliyiz dedik. Üçüncü olarak hiddetli, sinirli ve heyecanlı olduğumuzda kendimize ve nefsimize hakim olmalı, kararlar almamalı, icraatta bulunmamalıyız dedik. Dördüncü olarak da fıtratı korumalıyız dedik. Bu dört hususa dikkat ettiğimiz zaman ruhun yönlendirdiği hislerimiz hissiyatı haseneye dönüşür. Güzel hislerle hareket etmiş oluruz. Şimdi zihin ve düşüncenin korunması ve terbiyesi nasıl olur? İlk önce hislerimiz, ruhun yönlendirdiği hislerimizdi. İkinci olarak ruhun yönlendirdiği zihnimiz ve fikirlerimizdir dedik. Bu fikirlerimizi ve zihnimizi korumanın yöntemlerinden bahsedeceğiz. Zihin ve düşünceyi tanımak, anlamak ve doğru muhakeme edebilmek için ilim lazımdır. İlim. Bu ilim zihnimizde birçok malumatla, zihnimizi birçok malumatla doldurmak değildir. Zihnimizi faydalı kullanabilmemiz için gerekli olan ilimdir. Faydalı ilim.
Bunun için de evvela zihnimizi evham ve hurafelerden temizlememiz gerekir. Vehimlerden, kuruntulardan ve hurafelerden zihnimizi temizlememiz gerekir. İkinci olarak da sahih bilgi ile tenvir ve tezyin etmek gerekir. Zihnimizi nurlandırmamız ve süslememiz gerekir. Doğru ve sahih olan bilgi ile. Evham ve hurafe, ilmin ve dinin kabul etmediği bir takım asılsız şeylerdir. Evham ve hurafeler ne ilmi ne dini kaynağı, altyapısı yoktur. Bunlara malumat diyebiliriz. Ama ne ilmi ne de dini dayanağı olmayan bu malumatları temizlemek zihnin tekamülü için gereklidir. Bedenden, vücudumuzdan pislikleri temizlemek ne ise ruha göre evham ve hurafeler de öyledir. Temizlenmesi gerekir. Her gördüğü gıdayı mideye indirmek nasıl mideyi bozar, hasta ederse, her türlü malumatı, evham ve hurafeyi dimağa yani akla doldurmak da zihni meşgul eder ve yorar. Bu tür aslı olmayan şeylerle dolu olan zihinden müsbet fikir çıkamayacağı gibi vahim zararlı düşünceler de doğurur. Hurafeler, mesela baykuşun gündüz ötmesi, horozun gece ötmesi, bir yere giderken kişinin önünden tavşan veya kara kedinin geçmesi uğursuzluğa yorumlanır. Bunlar hurafelerdir. Fala baktırmak, falcının söylediklerine inanmak, kuşa kağıt çektirmek, belli dilekler kağıtlara yazılıyor ve bir kuş gelip o dileklerden birini çekiyor ve oradan bazı hükümler çıkarılıyor. Bunların hepsi hurafedir. Salı günü çamaşır yıkamamak, evden biri gurbete gidince arkasından 3 gün evi süpürmemek veya gidenin arkasından su dökmek gibi ilmi ve dini delili olmayan düşünceler bir kez zihne yerleşirse zihni birçok sahih bilgi ve faziletten men eder. Evet, Manevi kuvveti kırar bu hurafeler, zaafa düşürür. Bu düşünceleri, hurafeleri sahiplenmek, savunmak, gerçeğe ve hakikate düşman olmayı doğurur. Bu da tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Hakikatlere düşmanlık bir hastalıktır. Ahlak uleması, insanların manevi hastalıklarının sebebini şöyle açıklarlar. Her söylenen söze ve her ele geçen kitabın bilgilerine körü körüne inanmak ve kabul etmek. İşte manevi hastalığın sebebi budur. Tekrar ediyorum, her söylenen söze ve her ele geçen kitabın bilgilerine körü körüne inanmak ve kabul etmek manevi hastalığın sebebidir. İşte bu tuzağa düşmemek, bu tuzağa düşmek yılanların dişine, aslanların pençesine düşmek kadar helak edicidir, öldürücüdür. Bu hakikatler İslam'ın 1400 küsür yıl önce bildirilen gerçekleridir ve ahirette hesabı sorulacak meseleler olduğunu yine İslamiyet bize bildirmektedir. İsra suresi 36. ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp, gönül bunların hepsi bundan sorumludur. Hesap vereceğiz. Yine dinimiz bizleri hurafelerden ve vehimlerden, zan ile hareket etmekten men etmiştir. Yunus suresi 36. ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, onların çoğu sadece zanna uyar, zan ile hareket ederler. Oysa zan hiçbir şekilde kesin bilginin yerini tutamaz. Allah yaptıklarınızı çok iyi bilmektedir. Sonuç olarak Müslümanlık bir dini ilim, dini akıl ve dini hikmet olduğu için, ilim dini, akıl dini ve hikmet dini olduğu için evham ve hurafelere inanmak kişiyi dinden çıkaracağından, şirk vadisine sokacağından dolayı bütün evham ve hurafeler reddedilmiştir ve bir Müslüman bunları reddetmelidir.
Son olarak Peygamberimiz buyuruyor ki, üç şeyden ümmetim salim kalamaz. Kıyamete kadar bu üç şey ümmetimde bulunacak. Birincisi hasettir. Haset. İkincisi suizandır. Üçüncüsü batıl inanışlar ve hurafelerdir. Bu hoş olmayan vasıflardan kurtulmanız için ben size bir yol göstereyim diyor Peygamberimiz. Bunlar kıyamete kadar ümmetin, insanlığın arasında dolaşacaktır. Haset, suizan ve hurafeler. Bunlardan kurtulmamız için Peygamberimiz bize yol gösteriyor. Suizan ettiğinizde kesin bu böyledir diyerek bir hüküm vermeyin diyor Peygamberimiz. Ve suizan ile söz ve fiillerinizde bir değişiklik olmasın. Suizan beslediğiniz kişiye karşı sözlerinizde ve fiillerinizde bir değişiklik olmasın. O suizan ile bir karara, bir hükme varmayın. Haset ederseniz hiç olmazsa kavlen ve fiilen haset ettiğiniz kişiye tecavüzde bulunmayın. Haksızlık yapmayın. Uğursuzluk kabul edecekseniz, bir hurafeye inanacaksanız, ehemmiyet vermeyip Allah'a tevekkül ederek geçiniz diyor Peygamberimiz. Demek ki zihnimizi ve düşüncelerimizi korumak için evham ve hurafelerden zihnimizi temizlemeliyiz. Sahih bilgi ile zihnimizi tenvir ve tezyin etmeliyiz. Birinci madde ile bunu anlatmış olduk. Şimdi bundan sonraki 14. dersimizde sahih bilgi ile zihni tenvir etmek nasıl olur? Sahih ve doğru bilgi ile zihnimizi nurlandırmak nasıl olur? Bu konuyu işleyeceğiz. Rabbim